Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala cemi'il enbiyai vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ma tevfiki illa billah aleyhi tevekkeltu ve ileyhi unib. Konumuz Kur'an'daki gerçek din inşallah olacaktır. Geçenki videomuzda yani Kur'an'daki İslam sohbetimizde bazı hatalar, kapalı alanlar, kapalı sözler, işte dil sürçmeleri oldu, olmuştu. Bunları inşallah e, düzeltmek maksadıyla yeni bir video e, oluşturma ihtiyacı duyduk. Hem bunları düzeltme anlamında hem de e, yeni başlığı ekleme anlamında bu videoyu, sohbeti yapma zorunluluğu hissettik değerli dostlar, müminler. Kur'an'daki gerçek din Rabbimizin yine kelamında buyurduğu gibi Estağfirullah İnne dine indellahil İslam ayetiyle sabittir. Mealen şöyle buyuruyor Rabbimiz: Allah yanında, Allah indinde gerçek din İslam'dır. Muhakkak hakiki din İslam'dır.
Yani Rabbimizin kabul ettiği, onay verdiği gerçek, hakiki din İslam'dır. Bugün yaşadığımız din ile, yani İslam dini ile Kur'an'daki İslam dini arasında bazı farklar görünüyor, gözüküyor. Bazı konularda Kur'an İslam'ı ile e, uydurulmuş geleneksel İslam, İslamlar oluşuyor. İşte bunlar başta itikat konularında, inanç konularında, ibadet konularında, muamelat konularında, İslam ceza hukuku konularında vesaire konularda karşımıza çıkıyor. Şimdi öncelikle önemli olduğu için inanç konularına, akaid konularına biraz göz atalım. Örnek olarak Kur'an'daki inançla ilgili konular İşte Allah'ın varlığı, birliği, bunlar sabit. Bunda diyeceğimiz yok. Fakat işte meleklerin varlığı, kıyamet, diriliş, ahiret, cennet, cehennem, cinler vesaire konularda Kur'an'dan farklı olarak e, yanlış inançlar ortaya çıkıyor. Bu da Kur'an'ın inanç konularındaki ayetlerini yanlış anlamadan kaynaklanıyor. Müteşabih ayetleri yanlış tercüme etmekten kaynaklanıyor. Örnek olarak kıyamet konusunu biz Kur'an'dan farklı anlıyoruz. Ee, Kur'an'daki kıyamet diriliş anlamında, kıyamet mi, ayağa kalkma anlamında, e, yeni bir diriliş anlamında anlatırken biz kıyameti işte ölüm, dünyanın yıkılışı, dünyanın bozuluşu anlamında anlıyoruz. Halbuki Kur'an'daki kıyamet yeni bir dirilişi, yeni bir hidayeti, kıyametmeyi anlatıyor. Biz farklı anlıyoruz. Bu işte cennet, cehennem, melekler vesaire konularda karşımıza çıkıyor. Bunları hepsini tek tek açıklarsak uzun e, video olur. Bu, bunu sadece örnek olarak verdik. Diğer konuları herkes kendisi araştırabilir. Diğer bir madde olarak e, ibadetler, fıkıh konusunda yanlış anlamalar oluyor.
Adeta Kur'an'dan farklı olarak ibadetler bizim hayatımızda geleneksel olarak kalıplaşmış, rutinleşmiş hale gelmiş durumda. Bu işte namazda, abdestte, gusülde, hac konularında, ruhbanlık, işte kurbanlık, kurban konusunda karşımıza çıkıyor. Bu da Kur'an'ın yanlış ve eksik tercümesi, tercümeleri, çevirilerinden kaynaklandığını düşünüyoruz. Ve mezhepler, değişik mezhepler, görüşler, fırkalar, hizipler olarak birçok görüş ayrılıkları ortaya çıkıyor. Bir konuda bakıyorsun, bir konuda bir ibadetin bir hükmü konusunda dört farklı mezhebin dört farklı görüşü oluşuyor. Bir konu dört farklı mezhep. Hatta aynı mezhep içinde birçok farklı görüşler, ihtilaflar ortaya çıkıyor. Teferruatlar ortaya çıkıyor. Halbuki Kur'an'ın hükmü tektir. O konudaki, o, o konudaki hükmü tektir. Kesin hükümler olduğu halde mezhepler, fırkalar işi dalandırıyor, teferruata indiriyor, e, dinde tefrika doğuruyor. Ne oluyor? Kur'an'daki tevhid dini, Kur'an'daki İslam çarpıtılıyor. Geleneksel, geleneksel haline e, bazı konularda ve çoğu konularda geleneksel din haline geliyor.
Örnek olarak şunu da verebiliriz. Ee, Kur'an'daki İslam şartları ile bizim öğrendiğimiz geleneksel İslam şartları farklı oluyor. Mesela bizim öğrendiğimiz İslam şartları beş iken Kur'an'daki İslam şartları elli dörttür. İslam farzları elli dörttür. Bu anlatılmıyor. Halbuki İslam'ın beş şartı, bizim öğrendiğimiz beş şartı İslam'ın temelleridir. İslam şartlarının temelleridir. Bunu biz bir e, bütün olarak İslam biliyoruz. Daha ilerisine gidersek, e, Kur'an'daki İslam'ın işte farzları, şartları, kuralları, hükümleri anlamında e, bu hükümler, kurallar elli dörtten daha fazla iki yüze kadar çıkabiliyor. Yani İslam'ın kuralları, hükümleri anlamında elli dörtten daha fazla hüküm olarak karşımıza çıkıyor. Hatta e, Kur'an'daki haramları, günahları ele alırsak, işte katarsak, İslam'ı bir bütün olarak düşünürsek, Kur'an'daki İslam'ı bir bütün olarak düşünürsek, İslam'ın işte kuralları, hükümleri, şartları, haramlarını birkaç yüz olarak görebiliyoruz. iki yüz dört yüz hüküm olarak ayet karşımıza çıkıyor. İşte Kur'an'daki İslam budur. Kur'an'daki büyük İslam, büyük fotoğraf budur. Bunu böyle algılamak lazım.
Temelde yapılan hata bu Kur'an, bütüncül Kur'an İslamı ile bugün yaşadığımız birçok İslam'ın bizim kanaatimiz Kur'an'ı tercümelerini, çevirisini yanlış anlamadan kaynaklandığını söyleyebiliriz. Rabbim bizlere Kur'an'ı öğrenip Kur'an'ı gerçek tercümelerini, çevirisini araştırmayı, incelemeyi nasip eylesin. Diyeceğim bu kadar. Bizi dinleyen herkese teşekkürler. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Lillahil Fatiha.